Merhabalar. Neyi beklemiyorsunuz ama hayatınızda olacak, buna bakacağız. Hayatınızda şu anda sabrınızı ve gücünüzü test eden bir dönemden geçiyorsunuz. Ancak bu yaşamış olduklarınız sizi daha güçlü bir versiyonunuza dönüştürüyor. Çok yakında beklemediğiniz bir fırsat kapınızı çalacak. Bu fırsat maddi ya da manevi anlamda size yeni bir başlangıç sunacak. Ancak geçmişte yaşanan anlaşmazlıklar ya da çatışmalar hala içinizde bir yük oluşturuyor gibi. Çatışmaları geride bırakıp ileriye bakmanız gerekiyor. Kendinize güvenin, bırakmanız gerekeni bırakın ve önünüzdeki bu yeni şansı mutlaka değerlendirin. Unutmayın, her şey sizi daha güçlü ve mutlu bir geleceğe hazırlıyor.